Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben karşınızda Ahmet Alp. Bugün sizlere vadiye yeni gelen bir jungle kardeşimiz, çekirge kardeşimiz, kha'zix kardeşimizin tanıtım videosunu çekiyoruz. Z'den A'ya serisinin yeni bir serisiyle, Z'den A'ya serisinin yeni bir videosuyla karşınızdayız. Ve arkadaşlar Discord'da bir adet 400 RP'lik çekilişimiz var. Yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoyu beğenmek, kanala abone olmak, Discord kanalımıza gelerek arkadaşlar çekiliş kanalından çekilişe katılmak yetiyor. Şimdi geçelim bakalım oyuna, neler yapabileceğiz, kha'zix nedir, ne yapar, skill'leri nelerdir, hepsini size elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak, izleyelim ve görelim. Hemen uzun kılıçla başlıyorum. Buradaki önerilen item build'de ben pek fazla şey yapmıyorum. Ben ilk item olarak Draktharr çıkıyorum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ormanıma geçiyorum. İlk skillimiz tabii ki de Q ve en önemli skillimiz Q. Arkadaşlar korkularından beslen. Gördüğünüz gibi şöyle bir alan var. Şöyle bir alan içerisinde elindeki şu bıçaklar var ya, görüyorsunuz şunu pembe pembe mor mor böyle bir şey var, bıçak var. O bıçaklarıyla hasar atıyor. Şöyle hemen göstereceğim size Red'in üzerinde. Şöyle bir hasar atıyor arkadaşlar. Ve yalnız kalmış rakiplere ekstradan iki kat hasar veriyor. Yani Red şu anda tek başına ya arkadaşlar. İki katı bir hasar vuruyor. Hemen hızlı bir şekilde Red'i alıyorum. Red'i aldıktan sonra sizlere geri kalan skill'lerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar W skill'i hiçlik dikenleri. Hiçlik dikenleri şöyle bir menzil içerisinde ileriye doğru diken fırlatıyor ve çarptığı yerde eğer siz varsanız sizlere belli bir miktarda can sağlıyor. İlk kanı bizim takım aldı. Ellerine sağlık, gayet güzel bir şekilde. Hızlı bir şekilde şu kuşlarımı dönüyorum. Hemen şöyle çarpımı attım. Şunu da alıyorum. Mide bir gank denemesi yapabilirim. Ahri ölmeseydi yapacaktım tabii ki de. Ama Ahri kardeşimizi kaybettik maalesef. Evet, Blue'su alınmış. Bir yere gank gidebilir miyim? Bota yavaştan geliyorum. E skill'imiz arkadaşlar benim en sevdiğim çullan. Kanatlarıyla kha'zix kardeşimiz bir yere zıplıyor. Hemen onu göstereceğim sizlere. Şöyle adamın üzerine atlayıp şöyle bir hasar vuruyor. Bir tane daha vurdu. Tamam, çok güzel aldık onu. Hemen hızlı bir şekilde aldım. Ultiniz arkadaşlar, ultiyi kullandıktan sonra belli bir süreliğine hareket hızı kazanıyorsunuz ve görünmez oluyorsunuz. Ultinizin pasifi ise benim en sevdiğim, skill'lerinizi güçlendiriyorsunuz. Ultinizi kullandıktan sonra, yani ultinizi açtıktan sonra 5 levelde Q, W, E ve ultinizi tekrardan güçlendirebiliyorsunuz. Q skillini güçlendirdiğinizde verdiğiniz hasarı ve menzilini arttırıyorsunuz. W skillinizi güçlendirdiğinizde arkadaşlar 3 tane diken oluşuyor. Yani atış menzilinde 3 diken oluşuyor. Ve çarptığı şampiyonları yavaşlatıyor. Ayrı düşmüş rakipleri 2 kat yavaşlatıyor. E skilliniz ise şu menzili artıyor. Artmakla kalmayıp aldığınız kill ve asistlerle cooldown'ı sıfırlanıyor. Ultiniz ise arkadaşlar 2 defa kullanırken 3 defa kullanmanızı sağlıyor ultinizi güçlendirdiğinizde. Ama sadece 3 skillinizi güçlendirebileceğiniz için benim size tavsiyem, ben ilk olarak Q'yu, ondan sonra E'yi, en son olarak da W'yu fullüyorum. Ki arkadaşlar Q'yu fulllememin sebebi başta burst hasarımızın fazla olması. E'yi açmamızın sebebi girip tek atıp geri çıkabilmemizi sağlaması. W'da zaten en son zaten bildiğiniz üzere hop Lux kardeşimize bir çökelim. Lux hayır. Hayır Lux, kaçırtmam seni. Evet. İnternetim şu an muazzam güzel. Yani ben hayatımda bu kadar güzel bir internet sağlayıcısı görmedim. Kasmasaydı orada onu çok güzel bir şekilde kesiyordum. Da problem yok. Hemen şu Blue'umu almam lazım benim. Manam bitti. Ben orman döneceğim, aşağıya gideceğim diye şey yaparken gördüğünüz gibi arkadaşlar Q'nun menzili arttı. Şöyle göstereyim. Q'nun menzili arttı. Verdiği hasar da arttı. Bu gerçekten mükemmel bir şey. Hop, tapa Dari'ye gidebilir miyim? Dari kestim onu. Evet, Dari mükemmel bir şekilde alıyor o kill'i ya. Gayet mükemmel bir şekilde Dari kardeşimiz onu alıyor. Ben hızlı bir şekilde Gromp'umu alıyorum. Buradan base'imi atıp itemlerimi almam lazım. Adamlar çünkü şu anda item alıp geldiyse eğer karşı orman. Bu arada karşı ormanımızda Amumu var. İtem alıp geldiyse beni döver. Bir tık döver yani. Ejder var. Hemen base atıyorum. Kurtlar o kadar önemli değil. Hızlı bir şekilde base'imi atıp itemlerimi alıp ejderi kesmeye gideceğim diyordum ki adamlar ejderha, bizim bot hala uyuyor. Bak adamlar arkalarından gelse kesse hala uyuyor. Karşı bot yok. Ejder çıkmış. Totem atmaya akıllarından bile geçirmiyorlar. Ama işte karşı ADC'yi erittiler. Gayet güzel. Hemen gidiyorum. Oraya bir şeyler yapabilir miyim onu düşüneceğim şu anda. Alistar'ın ultisi bitti. Evet, base atar mı? Geri çekilip de base atacak yoksa orada bekleyip de mi base atar, onu bekleyeceğim. Şuradan gidip usulca bir totem atacağım oraya. Alistar kardeşimiz base atmamış. Alistar kardeşimiz ittirmeye devam ediyor. Koca yürekli Alistar seni.
Helal olsun be Alistar. Güzel bir şekilde fırlattı beni. Mükemmel. Q'yu fullledim. Bota devam eder miyiz? Bir şeyler yapabilir miyiz? Kuleye bakayım bir. Oynayabiliriz aslında. Ona bir dive girebiliriz diye düşünüyorum. Adamı şöyle... Hayır işte. O olmadı kardeşim. O olmadı. Adamın flash'ını aldık da Jan'la ölmezse Word. Aynen Jan'la ölmedi. Güzel. Jan'la geri çıkarttık oradan. Ben şöyle adamın ormanına bir tık gireyim. 1-0-0'lık bir skorum var. Yani şu anda benim en az 3-4 kill almış olmam lazımdı. Ama yapamadık. Hemen hızlı bir şekilde ormanım döndüm. Daha doğrusu karşının ormanına döndüm. Şöyle şurada bekleyeceğim. Belki o Ashe kardeşimiz gelir. Flash'a attım. Gayet mükemmel bir kaçış sağlıyorum oradan. Ultim olmasaydı %800 ölüyordum. Hemen şöyle hızlı bir şekilde şu çalıya geçip ulti base'imizi atıyoruz. Ki adam ağzımıza ağzımıza vurmasın. Allah'tan o Ashe kardeşimizin ultisi yok. Draktharr aldım. Botumu aldım. İkinci item yoğumu çekiyorum arkadaşlar. Yoğumumuzu aldıktan sonra çıkacağımız item ölümün dansı. Ölümün dansından sonra çıkacağımız item fani hata çıkabilirim. O oyunun ilerleyen safhalarında değişir o hangi item çıkıp çıkmayacağına da siz karar verirsiniz. İkinci olarak W fullüyorum arkadaşlar. W skill'i bildiğiniz üzere zaten hasarını arttırmak, aldığınız canı arttırmak için ekstradan W kullanıyoruz zaten. Hemen şurayı temizledim. Şurada biri var sanki, ben yanlış görmediysem. Evet. Alistar'la Ashe kardeşimiz sıkıntılılar ya. Çok sıkıntılılar. Şu Alistar'ın tanklığı aşırı derecede bize haşat ediyor. Dari kardeşim o kili bana sallar mı acaba? Hop. Aa, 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 aa. Olmadı bu. Çok güzel kullandı adam skillini. Hemen hızlı bir şekilde kuleyi açarız. Dari devam edersek. Yok, tamam. Lux kardeşimiz burada. Hiç mi hiç gerek yok. Geri çıkıyorum hemen hızlı bir şekilde. Belki adamın red'i varsa red'ini çalarım. Belki de Lux buraya gelirse Lux'ı keserim. Yo, tamam. Lux'ı aldı. Gerçekten Lux'ı çok güzel bir şekilde kesti. Ben o kadar hasar çıkartabileceğini düşünmedim Dari'nin. Dari de çok bozuk bir şampiyon. Ama işte ben tam oynayamıyorum net bir şekilde.
Fiyocum. Gelsene kardeşim, sana bir şey göstereceğim, gel. Hop şunu bir vurayım sana. Hop şunu da vurduk. Hop şunu attık. Yat oğlum aşağı. Yani o kadar Plays'in üzerine öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Senin Lux var ya, korktum lan, elim ayağım titriyor şu anda. W'ye verelim. 18 tane alev ejderi var. İnşallah, inşallah bizim takım oraya oynar. Amumu bizimkiler şurayı görürse güzel olur. Dari onu aldı. Gayet güzel. Oo, Lux çok fazla hasar atıyor. Aşırı derecede hasar atıyor Lux. Ben hızlı bir şekilde geçip o alev ejderini kesmem lazım. Dağı verdik. Alevi de verirsek adamları durduramayabilirim. Hiçbir şey yapamayabilirim. Hatta o eş biraz sıkıntı yaratır bize. Hemen redimi alıyorum. Redimi aldıktan sonra hemen hızlı bir şekilde alev ejderine başlayacağım. Bizimkiler adamları oyalayamaz. Oyalayamaz. Oyalayabileceklerini zannetmiyorum. Hemen şuraya atladım. Amumu'nun kafasına zıplayıp şunu vurdum. Amumu kardeşim. Keşke yardım etse. Ejdere vurmak ne ya? Ya abicim ejdere vurmak ne? Ben orada adamları tutmaya çalışıyorum. Sonra hala ejdere vurmaya devam ediyorsunuz. Hala ejdere vurmaya devam ediyorsunuz. Jungle mısınız? Çarpınız mı var orada? Ne yapabileceksiniz? Ejderi çalabilecek misiniz orada? Aptal ya. Ha. Eğer şu anda şu oyunumdakilerden herhangi biri şu videoyu izliyorsa, yani oradaki MF'le Ahri'nin yaptığı geri zekalılık. Aptalsınız kardeşim siz. Yapmanız gereken o değildi. Bana yardım edecektiniz orada. Adamları kesecektik. Ondan sonra ejderi alacaktık. Aptal herifler ya. Böyle takım arkadaşları yüzünden arkadaşlar ben Zümrüt'te takıldım kaldım. Duom oldukça lig atlamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Duom yokken zaten pek fazla oyun atmıyorum. Geceleri, genelde geceleri oynuyorum oyunu. Evet, Dari kardeşimiz araya daldı. Mükemmel bir şekilde. Evet, çok güzel. Dari, ben oraya gelemem. Ne yapayım oraya gelip? Hı, ne yapayım oraya gelip? Yani ADC'miz ölü. Ahri'miz aşağıda Fiora'ya bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama yapamıyor işte. Sadece yapmaya çalışıyor. Alistar Ashe'in sanki kuyruğu gibi dibinden ayrılmıyor. Atlayayım bir şeyler yapayım izin vermiyor adam. Yani şu midin kulesini tutmamız lazım. Bunu göremiyorlar herhalde gerizekalılar diyecektim. Geldi. Ama adam resmen dedi ki gelin beni kesin. Ölmeye gelmiş.
Abi ben assassin'im. Ben assassinliğimi yapamıyorum. Ben kule mi tutayım? Orman mı keseyim? Ejder mi alayım? Baron'u mu çalayım? Ne yapayım ben? Yani takımımın birazcık desteğine ihtiyacım var benim. Bir tek Dari ile benle olmuyor. Yani o eşi atlasam da şu anda hiçbir şey yapamam yanındaki Alistar varken. Bizimkiler hala gelmiyor. Hala gelmiyor bak. Gerizekalılar. Tamam. Ashe şu anda bir tık geri çekilmek zorunda kaldı. Güzel sağlam bir hasar attım kendisine. Ama işte adamın dağ ejderi var kardeşim. Hop. Bak bak şu an kaçıyorsun Ashe, gördün mü? Şu an kaçıyorsun. Güzel bir şekilde Ashe temizledim. Alistar'ın onu yalnız bırakmasını bekledim. Alistar varken dalsaydım imkanı yok. Ölürdük. Ben de ölürdüm. Yanındaki Janna da ölürdü. Yaptığı hataydı Alistar'ın. Şu elo'da yapmanız gereken arkadaşlar adamların hata yapmasını beklemek. Gördüğünüz gibi bizimkiler topladı hepsini. Yanlarında çünkü Ashe yok. Ashe'in ultisi yok. Öyle olunca ne oluyor? Hepsi teker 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 ölüyor. Şimdi Alistar'ın ultisi bitmeyecek mi? Bitecek. Bitince ne olacak? Ben müstakbel kha'zix kardeşiniz. Şöyle şuna bir daldım. Daha doğrusu o bana dalmaya çalıştı. Ama işte dalamadı. E skillim sağ olsun. Amumu'dan kaç abi. Abi ultisini yersen sıkıntı. Dari çok kendine güveniyor. Çok satıyor. Yani yapmaması gereken hatalar yapıyor. Bu yüzden oyunu kaybedebiliriz. Gerçi pardon. Sadece Dari değil. Dari ile Ahri. Dari de az önce bir tık sattı. Ben şampiyonları birbirine benzettim. Ölüm efektinden dolayı birbirine benzettim. Hop Dari onu da alır. Mükemmelsin Dari sen. Gayet mükemmelsin. Bizim artık şu ejderi almamız lazım. Şart. Ben artık şu ejderi alayım. Amumu yok. Bizim takım da gelmesine gerek yok. Çünkü kasılım yeteri kadar. Hala üzerinde 3.5K gold var. Şu ejderi alıp base atsam daha güzel olacak. Hem item alıp gelirim. Hop bir Q daha attım. Çarpı koydum. Base'imi koyuyorum hemen şurada. Hızlı bir şekilde base'e gitmem lazım. Ki üzerimdeki goldları harcayayım. Güzelce itemler çekeyim şuradan şöyle kendime. Şöyle fizikselden dediğim gibi arkadaşlar 3. item olarak benim çıktığım ölümün dansı. Hem skill'lerimle can çalayım, biraz ayakta durayım. Hem de düz vuruşlarım biraz can çalsın, ayakta durmamı sağlasın diye ben bunu alıyorum. Nedenini zaten birazdan oyunun ilerleyen safhalarında göreceksiniz. Adamlar çok fazla hasar atıyor. Ben o hasarı tutamadığım yerde Hop. Bir düz vuruş. Şunu vurayım. Şunu bari. Şunu. İnsafsız. İnsafsız Amumu. Yuh. Yuh. Kardeşim yuh. Yani öyle ölmem. Gel füze at. Gel. Gel. Gel kafama füze at. Adamlar gerçekten güzel oynadı orada. 3-3 birlik bir skorum var. Ama problem olacağını zannetmiyorum. Biz bu oyunu alırız. Adamlara dağ ve alev ejderini vermiş olmamıza rağmen. Yani eğer takımım biraz daha akıllı olsa, şu ADC'mle supportum biraz daha mantığını kullanarak oynayabilse bu oyunu rahat alırız da. Bu oyun biraz zorlayacak böyle. Biraz kasacağız kendimizi, sıkacağız. Ama alırız. Alırız. Kaybedeceğimiz bir oyun değil. Hemen şu anda koruyucu çekmem lazım. Aynen koruyucu alacağım. Amumu kardeşimiz Meftah Ken aslında bir Neş yapabiliriz. Güzel olurdu Neş yapmamız da bizimkiler gelir mi? Önemli olan o. Yani ben yaparım yapmasına da tek başıma bir yere kadar. Adamlar ağzımıza ağzıma vurduktan sonra o Neş bir işe yaramaz. Fiora kardeşimiz orada. Hemen şöyle W skill'imizi güçlendirelim. Şuraya bir totem atalım. Neşe başlayalım. Başla başla. Dari başla. Dari. Dari başla. Başla kardeşim başla. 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 Aferin başla. Aynen. Diğerleri avel avel beklesin. Gitsin orada iki kişi oyun bitirmeye çalışsın. Yani çok zeki bir takıma sahibiz. Allah hepsinden razı olsun. Gördüğünüz gibi adamları bir de üzerimize barona çekiyor ki diyor ki adamlara gelin bakın size burada bedava baronlar. Hem bizi kesin hem baronu kesin hem bizim adamları kesin. Yapın işte bir şeyler diyorlar. Ama biz tabi hasarım çok fazla. Dari'nin hasarı da çok fazla. Lux'ın ultisinin hasarı da çok fazla. Ama işte bana <laughs> değil. Red'imi alacağım. Bizimkilerin zorlamaması lazım şu anda. Bir kişi eksiyiz. Hatta ben de ormandayım. 3 ve 5 atamazlar. Aşırı derecede zorlanırlar. Çok fazla FPS drop yiyorum. Aşırı derecede FPS drop yiyorum gördüğünüz gibi. Evet bizim Dari toparladı. Gayet mükemmel bir şekilde toparladı hem de. Hop şuna attım. Gel Amumu gel. Gel kardeşim gel. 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 Amumu. Amumu. Amumu seni kaçırmayacağım oğlum.
Ay flash'a hiç gerek yoktu ama neyse problem yok. Hemen şu blue'umuzu da alalım. Adamın ormanı benim ormanım gibi tabii şu anda. Hop, gayet güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canım ne kadardı ne kadar fullledim. Bu yüzden ölümün dansı alıyorum. Yani LoL'de ölümün dansı değişmeseydi orada da almaya devam ediyordum da. Şu anda burada LoL'deki pasifiyle aynı pasifte ölümün dansı. O yüzden burada ölümün dansını rahatlıkla alabilirim. Hop, E ile geri çıktım. Gayet güzel. Hemen şuraya bir totem attım. Bekliyorum burada gelen kim? Lux gelirse Lux'ı keseriz. Da Lux'ın öyle tek başına güvenip de gelebileceği şey yok. Tek başına imkan yok, Lux gelemez üzerimize. Evet, bizimkiler kadim ejderi alıyor mu? Evet, kadim ejder de gidiyor. Mükemmelsiniz siz takım. Gayet güzel. Kadim ejderhayı aldık. İki ejdere iki ejder ama bizde kadim ejder var. Bu bir tık daha bizi öne geçiriyor aslında. Evet, Lux kardeşimizden güzel bir ulti. Hemen şuradan arkalarından bir tık dolandım. Şöyle bakayım bir. Assassin gibi girip birine tek atıp şöyle bir kırt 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 yapıp geri çıkabilme imkanım var mı? Yok, bizimkiler yavaş yavaş ölüyor. Gayet güzel. Yani tek tek girip ölmeseler daha iyi olur da. Lux'cığım. Lux'cığım gel. Gel kardeşim gel. Gel gel. Ne yapıyorsun oğlum? Öldüm. Mükemmel. Çok güzel. Çok güzel bir şekilde öldüm. Oyunum kasmasa daha iyi şeyler yaparım diye düşünüyorum da oyunum çok fazla kasıyordu. Şimdi yapmam gereken Serak alacağım. Diyecektim ki oyun bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bye.